Kanser, anormal hücrelerin kontrolsüz çoğalması ve yayılması sonucu ortaya çıkan bir hastalıklar grubudur. Bilinen 150 çeşit kanser, yaklaşık 150 çeşit kanser vardır ve alt gruplarla birlikte ve nadir görülen tümörlerle bu sayı 1000'i aşabilmektedir. Ancak en sık gördüğümüz kanserler genelde akciğer, meme, kolon yani kalın bağırsak ve prostat kanserleridir. Her yıl maalesef dünyada 12 milyon insan kansere yakalanmakta ve bunların 7,6 milyonu da kansere bağlı kaybedilmektedir. Ülkemizde ise yaklaşık 150 bin hastanın her yıl kanserden muzdarip olduğu görülmekte. Bu kadar sık görülen ve önemli bir halk sağlığı problemi olan kanserin önlenebilir ve erken teşhis edilebilir bir hastalık olması ölüm oranlarını azaltacaktır. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki bu kanser hastalarının 3'te 1'i önlenebilir. Yani daha önce tedbir alarak ve sağlıklı bir hayat sürerek kanser gelişmesi engellenebilir ve 3'te 1'inin de erken teşhisle hayat kurtarıcı olabileceği gösterilmiştir. Nelerin kanserojen olabileceği ve nasıl bunlardan korunabileceğimiz günümüzün en popüler araştırma konularından birisidir. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki kanserlerin %10 ile 70'i ki %35 ortalama olarak söyleyebiliriz, beslenmeyle direkt ilişkilidir. Yanı sıra sigara, alkol gibi kötü alışkanlıklar ve hayat tarzı, stres, beraberinde yine kalıtsal faktörler kanserin gelişiminde rol oynamaktadır. Kanserden önleyici olmak ve koruyucu olmak adına yapabileceğimiz birkaç tedbiri söyleyecek olursak, bunlardan belki günümüz için en önemlisi fazla kilonun ve obezitenin kanserle ilişkili olduğu ispatlanmış. Dolayısıyla kilomuzu, ideal kilomuzu koruyacak bitkisel ağırlıklı besinlerle beslenmek, işlenmiş gıdaların, salam sosis gibi daha az tüketimi, yüksek kalorili kola, cips, yine işlenmiş tatlılar gibi gıdaların az tüketimi, yine günlük yeteri kadar en az 5 porsiyon şeklinde sebze meyvenin tüketimi, sigaradan ve alkolden olabildiğince uzak durduğumuz bir yaşam tarzı ve hareketli bir yaşam tarzı, günlük fiziksel aktivitenin ihmal edilmediği bir yaşam tarzı kanseri önlemede hepimiz için önemli bir etken olacaktır. Bilimsel olarak kanıtlanmış en yeni ve en etkili tedavilere ulaşmak her kanser hastasının evrensel hakkıdır. Günümüzde ve son dönemlerde oldukça revaçta olan ve Türkiye'de de sıklıkla kullanmaya başladığımız hedefe yönelik tedaviler ve diğer adıyla da akıllı tedaviler kanser hücrelerine direkt etki ederek kemoterapiler kadar, klasik kemoterapiler kadar ciddi yan etkiler yapmamakla birlikte oldukça etkin tedaviler ve hasta sağ kalım üzerine oldukça etkili bir sağ kalım süreci sağlamaktadır. Dolayısıyla son dönemlerde bazı kanser türleri yayılım yapsa dahi kronik birer hastalık haline almıştır ve şeker, tansiyon gibi uzun süreli ilaç kullanımıyla uzun yıllar hastalarımız takip edilebilmektedir.